Mezopotamya gibiyim yine anne. Kardeşimi alıp sana getirdim. Her gün seni sorduğunda o toprağın altında diyemedim ben ona. Sana geldim anne. Senin olduğun topraklardayım. Ceyhan'dayım anne. Yıkılır dünya, yıkıldı başıma. Bak anne oğlun 19 yaşında, bırakıp gittin o küçük yaşta. Babamla bir tek biz seni sevdik. Onca sıkıntı üst üste geldi. Kimse bu derdi halimizi bilmedi. Toprağın elimde sıcaklığını özledim. Anne ben bir tek seni sevdim. Bana kızdığında attın o terlik. Her zaman anne yastık başımda. Geldim bugün mezarın başına. Al beni anne, al ne olur yanına. Sözümde duramadım, affet anne. Okuyamadım diye kızma bu oğluna. Bu kız benim gelinim olsun demiştin. Olamadık anne, ayrıldık sonunda. Küçük kardeş sana emanet demiştin. Anlayamadım bu sözü, daha çok küçüktüm. Emanete ihanet etmedim anne. Gece gündüz aç kaldım, getirdim 13 yaşına. Annem nerede diye sorduğunda o toprağın altında diyemedim ben ona. Aslında her şeyi biliyor sanki. Bırakma dercesine sarılır hep bana. Dün gece babamı ağlarken gördüm. O da seni özlemiş, unutamıyor asla. Bırak o toprağı, gel bizim yanımıza. Sanki ne var ki o kara toprakta. Bıraktım sigarayı, alkolü anne. Her sabah ezanında gözlerim ağlar. Bak giderim ben bugün bu şehirden. Hiç gülmedi bu benim kara bahtım. Bitti o sevda, o aşk da bitti. Oysa ki evlenip mutlu olacaktık. Yine geçtim bak ben o sokaktan. Ağladım zaten, kimse de yoktu. En son bana oyuncak aldığında yaşadım anne ben mutluluğu. O benim her şeyim, can damarımdı. Sevdiğim kızdı lan, bırakıp gitti. Sevmiyor anne, sevmiyor kimse. Onca uğraş çaba hep boşuna. Bunca dertle duruyorum ayakta. Yıkılmayan bedenim artık hasta. Duy artık anne, sen beni anla. Bu gece gel hadi artık benim rüyama, kurban olurum. Affet anne, özledim senin o güzel kokunu. Ağlar gözlerim bak yine ağlar. Özlemin içimde bağrımı taşlar. Üstüme gelmeyin, yoruldum artık. Yıktınız bozoyu, yeter be bitsin. Yokluğun benim de madde etkisi. Bitmedi bu aşkım, gelsin yenisi. Sevmedi kimse beni senin gibi. Benim tek aşkım sendin annesi. Bugün seni bırakıp gidiyoruz anne. Rahat mısın sen o daracık yerde? Kokun sinmiş toprağın üstüne, yanına sıkışıp kalasın var anne. Olmadı bazen ölmek istedim. Küçük kardeşi bırakıp nereye giderdim? Sözünde duracağım, okutacağım ben onu. Okutacağım anne, sen merak etme. Bozovalı, Ceyhan Prensi, Adana.
Bozovalı, Ceyhan Prensi, Adana.